Merhaba, NeetCode sorularını çözdüğümüz video serisine hoş geldiniz. Ben Enes Çağlar. Bu videoda on ikinci soruyu beraber çözüyor olacağız. Soru bizden verilen bir konteynerde en fazla ne kadar su olabilir diye soruyor. Ve bir integer array var. Tam sayılardan oluşan, negatif sayı yok. Yükseklikler verilmiş. Bu yüksekliklere bakarak bize en fazla ne kadar suyu taşıyabilir diye bakacağız. Şimdi öncelikle yüksekliklerimizin olduğu bir array var. Burada yükseklikler var. birden altı, sondaki altıya kadar. Bu birden başlıyor, bu altıya kadar. Bütün hepsini burada yükseklik olarak sıralamış. Ondan sonra önemli olan kısım aslında şu. Mesela biz buradan biri seçtik yükseklik olarak ve buradan altıyı seçtik. Şimdi bir ile altı arası şöyle çizdim. Tabii ki çok yamuk bir çizgi oldu ama yükseklik bir, aralarındaki fark da bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Toplam şurası, hemen göstereyim. Şurası yedi. Şöyle yedi. Yüksekliği bir. bir çarpı yediden yedi yapıyor. Burası eğer şu tamamını, şunu, şunu biraz büyüteyim. Heh. Bu ikisini seçersek bir ve altıyı, en baştaki ve en sondaki, aralarındaki uzaklık yedi. Aslında en uzak birbirine olan sayılar bunlar. Fakat e, yüksekliği bir olduğu için en soldakinin en küçük olana göre yapmamız lazım. Şimdi bizden bunu maksimum istiyor. O yüzden mesela bu örnekteki maksimuma bakarsak yediyi kullanmış ve altıyı kullanmış. altı ve yedi arasında toplam altı tane var bak. Şurada altı tane var. Şurası altı. Ee, zaten minimum olanı yine alıyoruz. Burası da altı minimum olan. altı çarpı altıdan otuz altı yaptı. En büyüğü buldu. Ee, benim soruyu ilk gördüğümde aklıma gelen şey şuydu. Burada yedi var. Burada başka bir tane yedi var. Neden bu iki yediyi kullanmıyor? Yani aslında benim düşündüğüm şey biraz daha şöyleydi. Yani şu ikisinin arasında su olsaydı ne olurdu diye düşündüm ben. Onu da hesaplarsak yükseklik yedi. O ikisinin arasındaki yerde. Ee, ikisinin arasındaki fark da iki, dört tane var. Buraya da dört geliyor. Yani yedi çarpı dörtten yirmi sekiz. iki tane yediyi seçersek yirmi sekiz oluyor. Bu aralarındaki uzaklık ikisinin yüksekliklerin, o aslında çok değerli soruyu çözerken. Şimdi olası çözümlere baktığımızda ilk önce brute force ile her kombinasyona bakmak var. Bu nasıl oluyor? Mesela birden başlıyoruz. bir ile yediye baktık bu yediye. bir çarpı bir oldu. bir oldu geldi. Yani şu bir ile şu yedi arasında. Her zaman minimum alacağız, unutmayın. Sonra bu bir ile şuraya baktık. iki geldi. O bir çarpı iki geldi. iki geldi. Ondan sonra bir ile beşi aldık. Buradan bir, iki, üç var aralarındaki uzaklık. Aralarındaki uzaklığı unutmayın. Yükseklik her zaman bir alıyoruz şu an. En minimum bir olduğu için birden daha düşük yok burada. üç oldu. Aralarındaki uzaklığı da çarptık. Sonra bir ile bunu aldık. dört ile çarptık. dört oldu. Çünkü aralarındaki uzaklık dört oluyor. Bunu aldık beş, bunu aldık altı, bunu aldık yedi. Yani maksimum bir çarpı yedi olabiliyor. Her zaman en düşük olan yükseklik bir olduğu için bir ile sadece yatay uzunluklarını çarpıyoruz maksimum. Maksimum da yedi olduğu için yedi olabiliyor. Sonra buna geçiyoruz. Bunu işte bunu çarpıyoruz. Ee, minimum olan iki çarpı bir. Sonra bunu alıyoruz. Ee, bunun minimumu bu olduğu için beş çarpı iki. Bunu alıyoruz. Böyle böyle teker teker bunları çarpıyoruz. Minimum olan uzaklık, minimum olan yükseklik hangisi ise onunla bu aralarındaki uzaklığı çarpıyoruz. Ve böyle burada ikincisinde altıyı buluyoruz. altı ve buradaki yedi. Bir buluyoruz aslında. Maksimumu buluyoruz ama yani bulmak için aslında bütün kombinasyona baktığımız için o n kare, yani n sayı için tüm N kadar array'i dolaşıyoruz. N çarpı n'den n kare oluyor. Ee, inanılmaz zaman açısından verimsiz bir çözüm yolu. İkinci çözüm yolu ise ilk önce maksimum alan için left ve yani sol ve sağ pointer seçiyoruz. Bunların birbirine uzak olmasının sebebini şimdi bir sonraki burada göstereceğim. Böyle olunca da aynı two sum'da vesaire yaptığımız gibi time complexity'si O n olacak. Çünkü bir kere dolaşmamız yetecek. Yine pointerları taşıyacağız. E, bu örnek üzerinden göstereceğim şimdi. İlk önce sol pointer'ı bire aldık yükseklik. Sağ pointer'ı da yediye aldık. Bunun sebebi de aralarındaki uzaklık arttıkça yatay olarak, onu da hemen bir yine kaleme geçip göstereceğim. Aralarındaki şu uzaklık arttıkça bir ile yedi arasında bu sağ pointer yedi, bu bir sol pointer. Aralarındaki uzaklık arttıkça alan artıyor. Ama burada bir olduğu için yine yükseklik biri aldık. bir çarpı iki, dört, altı, sekiz oldu. bir çarpı sekizden sekiz geldi burası alan. İşte ondan sonra sekiz gelince ne yapacağız? Bu pointer zaten yedi büyük. Bu pointer küçük olduğu için yükseklik bir. Bu yüksekliği bir sağa taşıyacağız büyütmek için alanı. Bu da sekize geldi. Bu sekize gelince bunun minimum yükseklikleri yedi oldu. sekiz ve yedinin arasında. Ve bu uzaklıkları da iki, dört, altı, yedi oldu. Burası da yedi. Yatay uzaklıkları. Buradan da çözüm kırk dokuz geldi yedi çarpı yediden. Yani aslında mantık bu. Bundan sonra mesela bu en maksimum olmasaydı sorunun cevabı şu an kırk dokuz da bu örnekte. Diyelim sorunun cevabı kırk dokuz değil. Devam ediyoruz. Nasıl yapacağız? Şimdi bu sekiz en büyük zaten ee, pointer. Aralarındaki küçük olan yedi olduğu için yediyi bir sağa taşıyacağız. üç geldi. üç ile baktık buna. Minimum çok büyük olmayacak. O yüzden pointerlara baktık. Bu sekiz, bu üç. O yüzden bunu sekize taşıdık. Daha büyük bir yükseklik için. X de sekiz oldu. Şu an burada sekiz sekiz ama aralarındaki fark iki, dört, beş, kırk oldu yani. beş çarpı sekizden. Ee, sonra baktık X de sekiz, sekiz x'i olunca fark etmiyor hangisini kaydırdığınız. Hadi bunu kaydıralım, altıya geldik vesaire. Ana mantık bu. Şimdi dediğim gibi en uzak sol pointer'ı bunu, sağ pointer'ı bunu seçtik. Birbirine en uzak çünkü aralarındaki yatay mesafe uzuyor. Ondan sonra hangi yükseklik daha küçükse o pointer'ı taşıyacağız. Burada bir ya küçük ya, onu sekize taşıdık. Böyle böyle array'i toplam bir kere dolaşmamız yetiyor en maksimumu bulmak için. O yüzden o n kareye göre bütün kombinasyonları gezmektense yalnızca bir kere array'i gezerek maksimum e, alabilecek suyu bulmuş oluyoruz. Yani en azından mantığını umarım anlamışsınızdır. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka cevap veriyor olacağım. Bir sonraki NeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.